Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu şüphe ve korkudan kurtulma sırrı. Birçok girişimciyle tanışıyorum, girişimci adayıyla tanışıyorum ve sürekli bana ya Ziya Bey korkuyorum, ya Ziya Bey endişelerim var, şüphelerim var diyor. Ve onlara tek bir cümle söylüyorum. Konfüçyüs'ün nefis bir sözü var. Der ki, bilgi insanı şüpheden, iyilik acı çekmekten ve kararlı olmak korkudan kurtarır. Eğer bir işte bilgi sahibi olursanız şüphe duymazsınız. Ne zaman şüphe duyarsınız? Bilginiz eksikse. Bir işte acı çekiyorsanız bilin ki işin içinde iyilik yok. Ve en önemlisi, korkuyorsanız bir işten bilin ki kararlı değilsiniz. Karar verdiğiniz andan itibaren korku kalmaz. Her şeye rağmen devam edersiniz. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, şüphe ve korkularınızdan kurtulacağınız, sırrını öğrenip de buna adım atacağınız harika bir gün diliyorum.